Antalya'nın Muratpaşa ilçesi Güzeloba mahallesinde bir apartmanın sakinleri sekizinci kattaki daireden koku gelmesi üzerine durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye yüz on iki acil sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Eve giren ekipler kapıyı açtıklarında kardeş oldukları belirlenen üç kişiyi hareketsiz buldu. Sağlık ekiplerince yapılan kontrolde kardeşlerin hayatını kaybettiği belirlendi. İlk belirlemelere göre kardeşlerin İran uyruklu oldukları tespit edildi. Antalya Valiliği konuya ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Yapılan incelemelerde ikametin kapı ve pencerelerinin koli bandı ile kapatıldığı ve odanın ortasında tepsi içerisinde yanmış kömürler olduğu görülmüştür. Ayrıca odada bulunan Farsça yazılmış dokuz sayfalık notun çevirisi yapıldığında şahısların ticari ilişkileri nedeniyle borçlarından bahsedildiği anlaşılmış olup adli soruşturma devam etmektedir. Kardeşlerin borsada yüklü miktarda para kaybettikleri ileri sürüldü.